Nasılsınız, iyisiniz?
Çok iyiyim, çok mutluyum bir kere sahneye çıkacağım için. Arkadaşlarımla şimdi güzel hazırladığımız bir repertuar var. Onu misafirlerimizle paylaşacağız diye içimiz içimize sığmıyor.
Bodrum'dan sonra sanırım İstanbul'da ilk sahne, doğru mu?
Evet, arada hasta oldum çünkü.
Evet, biliyorum, onu soracaktım size.
Evet, evet.
Nasıl atlattınız?
Çok iyi atlattım.
Süreç nasıl geçti?
İlk 10 gün çok zor geçti. Bir de ben hasta olmayı hiç beklemediğim için onun için şaşırdım.
Hı hı.
Çok ateşli ateşli yataklarda çok halsiz kaldım.
Evet. Evet.
Ona çok şaşırdım ama işte hastalık sizi buluyor. Çok zor atlattım diyemeyeceğim. Grip gibi geçirdim. Çok iyiyim, çok iyiyim.
İyisiniz şu an.
Yani o 10 gün bir zorlaşıyor, gitgide bir zorlaşıyor. Hay Allah ne olacak deyip çok mutsuz oluyorsunuz. Ben de bir minik depresyona girdim. Ondan sonra 14. günde ayağa kalktım.
Şimdi Defne Samyeli deyince herkes sizin güzelliğinizi konuşuyor.
Ay çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yaş farkı bayağı var ama maşallah.
Yaş bayağı var mı? Bütün kadınlar adına bu söylediğinizi size iade ediyorum.
<laughs> Tamam, şöyle söyleyeyim, özür dilerim.
Kadınlar her yaşta güzel.
Şöyle. O da bir gerçek ama sizin yaşınızda olan hiç kimse bu şekilde değil yani, çok güzel.
Öyle mi? Sağ olun.
Evet, yani kızlarınızla böyle yan yana fotoğraflarınız falan şey yapılıyor.
Bilmem, var vallahi çok var.
Yani bu güzelliğin sırrı nedir yani? Nereden, nasıl yapıyorsunuz?
Bence bir kısım genetik elbette.
Hı hı.
Rahmetli anneanneme çekmişiz.
Hı hı.
Artık bu bir şans mı değil mi bilmiyorum. Onun dışında elbette kendime çok iyi bakıyorum.
Hı hı.
Çok sağlıklı besleniyorum, spor yapıyorum. Ama bir yandan kendimi de mahrum etmiyorum istediğim şeyleri yemekten ya da yapmaktan. Hayatımı denge üzerine kurdum ben. Ama bu sadece fiziksel anlamda değil, özel kullandığım bir şey yok.
Özel kullandığınız bir şey yok değil mi? Yani bunun için her şey doğal.
Hayır. Ne krem hediye gelirse onları kullanıyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü gidip alacak vaktim de olmuyor.
Hı hı.
Onun için hem denemiş oluyorum değişik markaları. Ama aslına bakacak olursanız esas insanın zinde ve olabileceği en güzel halde olmasını sağlayan içsel bir denge yeri. Onun için ben de mutlaka kendi kendime baş başa kalmaya, meditasyon yapmaya çok fazla vakit ayırıyorum. Son 15 yıl.
Ya meditasyon her zaman yapıyor musunuz?
Her zaman. Her zaman. Çok, hiç aksatmıyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Defne Hanım, çok pardon.
Sağ olun.
Bayağı bir fitsiniz, güzelsiniz ilerleyen yaşınıza rağmen çok çok güzelsiniz.
Yine ilerleyen yaşımıza rağmen.
Ama genellikle size Defne Hanım dedikleri zaman hani çok çok yüksek bir yaş rakamı gelmiyor akla ama devamlı güzelliğiniz geliyor ama sonuçta bu da akla geliyor.
<laughs> Sağ olun. Ben 36 yaşındaydım. Plajda işte beni görüntüledikleri zaman Bodrum'da 20'lik mankenlere taş çıkardı diye yazdılar. O zaman bir şaşırmıştım. Hani acaba yaşım büyük mü diye. Onun için ben bu gibi haberlere neredeyse işte 36 yaşından beri maruz kalıyorum. İşte 13 yıl olmuş. İlgiyle hani siz yazmasanız ben hatırlamayacağım. Belki de işin sırrı budur. Yani yaşsız hissetmek. Benim
Yok ama yani o zaman başka şimdi çıkan haberler de o şekilde yazılıyor zaten yani.
hep yazıyorlar.
Hep yazılıyor, evet. Yani bunu hep böyle yazalım, biz hiç şey yapmak istemiyoruz.
Biz şeyde gülerek takip ediyoruz.
Seve seve.
İstediğiniz gibi yazın.
<laughs>
Ben yaşı çok değerli buluyorum. İnanın yaşadığım hiçbir yılın olmamasını istemezdim. Çünkü bulunduğum yerde Sizi bilgi sahibi yapıyor hayata dair, kendinize dair.
Evet maalesef.
Eğer onu dinleyecek bir kafanız, görecek gözünüz varsa elbette. Ben onun için yaşadığım her günden o kadar memnunum, o kadar şükran doluyum ki. O yüzden gelen yaşları böyle sevgiyle kucaklıyorum. 50 yaşımı heyecanla bekliyorum. Her ne kadar basın ve sosyal medya şimdiye kadar defalarca 50 yazdıysa son 5-10 yılda, gelecek sene. Bakalım bakarsınız büyük bir partiyle kutlarım.
İnşallah.
Efendim bilindiği gibi kızlar da yaşlarını doldurdu, 18 oldu.
Sahne bir.
Bugün sizi izlemeye geldiler mi? Gelenler arasında var mı eşiniz dostunuz?
Daha gelmediler, bilmiyorum, ailem henüz gelmedi. Kardeşimi de bekliyorum. Bakarsınız gelirler. Böyle her sahneme gelmek zorundalar diye bir şey yok.
Burada ilk
Eğlenirlerse, işleri biterse gelirler büyük ihtimalle.
Aşk hayatınızı soralım bari onu da.
Aşk hayatımda bir ilişkim yok ama çok sevdiğim bir dolu insan var. Onlarla keyfim çok yerinde.
Mustafa suratını içeride.
Kendiniz aşk bulursanız hayatta her şey sevilmek üzere zaten.